kurguyu. Haberi dinleyin. Agos gazetesinden. Ukraynalı yetimlere istismar. Türkiye'de haber, yurt dışı haberi değil. Soruşturma rıza var denilerek kapatılmış. Burcu Karakaş, Anna Babinets ve Yanina Karnienko ortak haberi. Türkiye'ye getirilen, Ukrayna'daki savaştan çıkarılarak Türkiye'ye getirilen Ukraynalı çocuklardan ikisinin hamile kalıp doğum yapmasına dair soruşturmanın kız çocuklarının rızası olduğu gerekçesiyle kapatıldığı ortaya çıktı. Edinilen bilgiye göre kovuşturmaya yer olmadığına karar veren Türkiye'deki savcılık makamları kız çocuklarının da ifadesine başvurmadı. Haber böyle bir dehşet girişle başlıyor. Ee, Rusya Ukrayna'yı yirmi dört Şubat iki bin yirmi iki tarihinde işte savaş başladığında Doğu Ukrayna'daki cephe hattı bölgesinden yaklaşık üç bin beş yüz çocuk yaşıyordu. Ukraynalı iş insanı e, Ruslan Şostak beş yüz on yetim çocuğun tahliyesiyle görevlendirilince çocukların duraklarından biri de Antalya oldu. Uluslararası Araştırma Gazetecilik Ağı e, projesi, raporlama projesi ziyaret sonrası hazırlanan rapora ulaştı. Ukraynalı on bir yetkilinin imzalasının bulunduğu rapor, yetim, yetim çocukların Türkiye'de, Antalya'da ihmal edildiğini, psikolojik ve cinsel istismara maruz kaldıklarını, iki kız çocuğunun otel çalışanları tarafından hamile bırakıldığını belgeledi. Edinilen bilgiye göre Türkiye'deki adli süreç Ukraynalı heyetin saha araştırmasının on bir yetkilinin imzasıyla raporlaştırmasının ardından ihbarla başlatıldı. Ancak iki kız çocuğunun hamile kalmasına ilişkin yapılan soruşturmada çocuğun cinsel istismarı suçundan değil, reşit olmayanla cinsel ilişki suçundan başlatıldı. Dosya savcılık tarafından hamilelik esas alınarak belirlenen suç tarihinde kız çocuklarının on beş yaşını doldurmuş olmaları gerekçesiyle çocukların birlikteliğine rızası olduğu, şikayetçi olmadıkları kanaatiyle kapatıldı. Ve kovuşturmaya da yer yok denilerek dosya kapatılırken kız çocuklarının ifadesine başvurulmadı. Şimdi bu çocukların ifadelerine göre ee, diyorlar ki bize belge imzalatmak istediler. İki kız çocuğu, hamile kalan kız çocukları Ukrayna'ya gönderiliyor. Olayın örtbas edilmesi için Ukrayna'ya gönderildikleri değerlendiriliyor. Çocuklu yaşta hamile kalan ve doğum yapmak zorunda kalan N ve I hayata Ukrayna'da devam etmeye çalışıyor. Ee, diğer taraftan yine o kız çocuklarından biri doğum yaptıktan üç ay sonra da canına kıymaya kalkışmış. Ee, Türkiye'de bu olayla ilgili otel görevlileri arasında bunu doğrulayan ifadeler var. Nitekim otelin aşçısı işte yasakları çiğnerim, sıkıntı yok, odanıza gelmek istiyorum diyerek e, çocuklar odasına gitmek yasak olduğu halde e, gidildiğini e, anlatıyor. Bu konuda Cumhurbaşkanlığı İletişim Dezenformasyon Başkanlığı da Mücadele Merkezi de bir habere ilişkin açıklama yapmış. Diyor ki ancak çocuklar Ukrayna'ya gittikten ve bu konuda e, iddialardan ondan sonra haberdar olundu. Derhal suç duyurusunda bulunuldu. Adli süreç başlatıldı denmişti. İşte adli süreç böyle kapanmış. Başlatılan adli süreç böyle kapanmış. Dehşet verici bir hikaye değil mi? Şimdi iki üç gün önce altı Şubat depremlerinden sonra Malatyalı olduğunu bildiğim bir tanıdığımız, bir dostumuzun telefonla konuştuk. Neredesin dedim. Ya dedi işte şimdi yurt dışındayım. İşte çocuklarla beraber yurt dışında yaşıyoruz. Ne oldu, ne yapıyorsun falan. Ya işte deprem, deprem sonrası hani vesaire filan, hani geldik buralara. Depremde ne, ne oldu derken anlatmaya başladı. Ya dehşet bir hikaye. O günlerde konuşulmuştu ama bir daha hatırlatmaya gerek var diye düşünüyorum. altı Şubat depremlerinde annesi babasını yitiren çocuklar, hani Ukrayna'dan gelen yetim çocuklara bu yapılmış ya. Türkiye'deki yetim çocuklar tam olarak ne olduğunu biliyor muyuz? Aile Sosyal Güvenlik Bakanlığı diyor ki işte biz onları aldık, kontrolümüzde vesaire. Ama biz görmüştük bazı tarikatlı cemaatler, onların el attığı alanlar var, kayıp çocuklar var, bulunamayanlar filan. İşte ailenin anlattığı hikayeyi aynen, aynen anlatıyorum. Diyor ki ya ben İstanbul'daydım. Konuştuğum baba. Eşim ve kızım Malatya'da işte evdeydiler. Depremden sonra bina birinci ilk depremden sonra ağır hasarlı hale gelmiş. Ailem yani eşim ve kızım dışarıya çıkmışlar. Sonra ikinci sarsıntı olunca biliyorsunuz evde yıkılmış. Ama evin içindekiler dışarıdalar. Dışarıda havalar soğuk. İnsanlar belirli alanlarda toplanmışlar. Bir toplanma alanında Kendilerine barınacak bir yer inşa etmek için hani anne çocuğundan uzaklaşmış, o çalışmalara katılmış, dönmüş, çocuk yok. Böyle anlatınca şaşırdım. Bir saniye dedim. Yani deprem sırasında enkaz altında kalmış, sonradan bulunmuş ya da deprem sonrası anne bir yere gitmiş, çocuk bir yere gitmiş, kaybolmuş. Hani birbirlerinden ayrılmışlar, çocuk sahipsiz kalmış, da mı bir yerde çıkmış gibi. Yok hayır dedi. Annesinin kolunda beraber toplanma alanına gitmişler. Toplanma alanında annesi bir işle meşgul olurken dönüyor, çocuk yok. Çocuğu aramaya başladık diyor. Aradık, aradık, oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. Yok çocuk. Yani depremden annesinin elinde çıkan çocuğu bulamıyoruz. Sonra birileri dediler ki ya işte şurada bilmem ne cemaati var. O cemaatin e, şeyinde olabilir. Bir oralara da bakın. Gittik diyor, çocuğumuzu bulduk. Neyse en azından hani çocuk sağ salim ya. Tabii üç yaşında çocuk. Bu arada hemen cemaatin usullerine göre giydirilmiş. Orada altmış yetmiş tane çocuk gördüm diyor. Kendi çocuğunun yanında altmış yetmiş tane daha çocuk vardı diyor. Benim görebildiğim buydu. Da başka daha ne kadar çocuk vardı bilmiyorum. Türkiye'nin meşhur cemaatlerinden biri. E, son dönemde böyle adı sıklıkla anılan cemaatlerinden biri. Deprem bölgesinde de çok etkin cemaatlerden biri. Çocuğumuzu almak istedik, vermediler diyor. Nasıl yani dedim. Vermiyorlar dedi. Vermiyorlar. Annesi olduğumuzu gösteriyoruz, babası olduğumuzu gösteriyoruz, kızımız olduğunu anlatıyorsun. Yok dedi. Vermediler. Ama polise gittik. Tabii deprem üçüncü günü. Çocuğu bu arada üçüncü gün buluyorlar. Ee, karakola gittik. Dedik ki ya çocuğumuz şurada, şu adreste tutuluyor. Gittik gördük çocuğumuzu. Almak istiyoruz, vermiyorlar. Dediler, dediler ki ya çok yoğunuz. Görüyorsun işte deprem meprem filan. Nasıl vermezler kardeşim, gidin alın. Ya gittik vermiyorlar. Ya gidersiniz alırsınız e, dediler. Bizi gönderdiler. Neyse diyor sağ olsun oradan bir polis ya akşam buluşalım beraber gidelim dedi. O polisle beraber akşam gittik. Akşam gittiğimiz için daha sakin, hani oradaki o cemaat üyelerinin az sayıda bulunduğu bir saatte girdik içeriye. O da kimliğini gösterdi işte vesaire filan, biraz şeyle çocuğumuzu aldık. Aldık da abi diyor, bana abi diyor. Ya ben düşünüyorum geri kalan çocuklar ne oldu? O geri kalan çocuklara ne oldu?
Annesi babası aynı şekilde bulanlar da var olabilir. Ama annesi babası enkaz altında kalanlar da olabilir. O çocuklar ne oldu? Bak Şubat deprem yaklaşıyor. Başka bir sürü şey konuşacağız. Ee, bu kadar dramatik hikayelerin yaşandığı, büyük olayların yaşandığı bir memleketteyiz. Evet, ana başlıklarımız var. O ana başlıkları konuşuyoruz. Memleket, memleketin geleceğine dair siyaset, ekonomi filan. Ama e, hakikaten yine konuşulması ve yine üzerinde durulması gereken haberler var. E, bu anlamda birisi bugün Agos'ta yayınlanan haber, diğeri de dostumuzun anlattığı hikayeyle depremde kaybolan çocuklar mevzusunu bir dosya olarak yeniden açmak üzere şimdilik kenara koyuyorum ama o çocuklara ne oldu sorusu belki sizlerin de anlatacaklarıyla, sizlerin